Merhabalar, BilişimNotları Net YouTube kanalı olarak mblock serimizin yeni videosunda sizlerle birlikteyiz. Bir önceki videomuzda işlem bloklarının ne işe yaradıklarını öğrenmiştik. Şimdi de iki tane alıştırma yaparak işlem bloklarını pekiştirmek istiyoruz. İlk animasyonumuz ehliyet programı arkadaşlar. Animasyonu şöyle bir izleyelim. Sonra da algoritmasına bakarak basamak basamak e, sıfırdan tekrardan bu uygulamayı yapalım. Yeşil bayrağı tıkladığımızda ehliyet programına hoş geldiniz diyor. Doğum yılınızı girin diyor. Ben hemen doğum yılımı girdim. Enter'a bastım. Tebrikler, ehliyet alabilirsin diye seçenek geldi. E, eğer doğum yılımı e, daha küçük girseydim, mesela iki bin on beş gireyim. Ne diyecekti bakın, yaşın küçük olduğu için ehliyet alamazsın diyecekti. Bunu yapan bir e, program yapmaya çalışacağız sizinle birlikte. Bunun için ben arkadaşlar bir algoritma çıkarttım. Ehliyet programı diye şöyle basamak basamak algoritmamız var. Hadi gelin beraber yapalım bu basamakları. İlk basamağımız mblock uygulamasını açın diyor. Ben web uygulamasını açtım. Bunu artık biliyorsunuz, uzun uzun anlatmayacağım. E, açtıktan sonra diyor ki arka plan site iki arka planını ekleyin. Arka plan olarak diyor site iki arka planını ekleyin. Hemen arka planlar kısmına geliyorum. Artıya bastım. Şuradan site iki yazdığımda gelen kısımda tıklıyorum ve tamam dedim. Bakın arka planım site iki olarak eklendi. Yeşil bayrağı tıklanınca panda kuklasının boyutu yüzde yüz elli olsun ve x eşittir sıfır, y eşittir eksi yüz olarak konumu ayarlayın diyor. Kuklalara geldim. Tek bir kuklam var. Pandam ne zaman çalışacakmış? Olaylardan yeşil bayrağı tıklandığında çalışacakmış. Ne olacakmış? Boyutunu yüzde yüz elli yapacakmışım. Görünüm menüsüne geliyorum ve boyutu ne yapıyorum arkadaşlar? yüzde yüz elli yapı seçtim. Sonra da X Y konumunu belirleyeceğim. Hareket menüsüne geliyorum. X Y konumuna git diyorum. X konumum sıfıra eksi yüz olacak. Yaptım. Yeşil bayrağı tıklanınca kuklamın orta kısma yerleştiğini görüyorum. iki saniye boyunca ehliyet programına hoş geldiniz diye konuşma baloncuğu ekrana gelsin diyor. Görünüm menüsünden nereye geliyorum? iki saniye boyunca kısmına geliyorum ve ne diyecekmişim? Ehliyet programına hoş geldiniz diyeceğim. Ehliyet programına hoş geldiniz diye yazdım. Bakın şu şekilde. Başka bir şey yapmama gerek var mı? De diyordu. iki saniye boyunca yaptık. Kullanıcıya doğum yılınızı girin diye sorulsun ve kullanıcı doğum yılını girsin. Evet, kullanıcıya bir soru sorup yanıtını aldığımız şey nereden geliyordu arkadaşlar? Algılama menüsünden geliyordu. Ne diyorduk? İsmin ne diye soru alıyorduk. Bunun yerine ne diyeceğiz? Doğum yılınızı giriniz diyeceğiz. Şimdi ne oldu bakalım? Şöyle tam ekran görelim. Yeşil bayrağı tıklıyoruz. Ehliyet programına hoş geldiniz dedi. Doğum yılınızı girin dedi. Ben buraya bin dokuz yüz seksen bir diye doğum yılımı girdim. Enter'a bastım. Peki bu nerede saklanıyor arkadaşlar? Bu hatırlarsanız yanıtta saklanıyor. Bakın yanıtı tıklarsam şurada bin dokuz yüz seksen bir diye girdiğim sayıyı orada saklandığını görüyorsunuz. Şunu iptal edelim, görünmesin ekranda.
Peki şu anda bulunan yıldan kullanıcının yanıtı çıkarılırsa cevap on sekiz veya on sekizden büyükse tebrikler ehliyet alabilirsin desin. Değilse yaşın küçük olduğu için ehliyet alamazsın desin. Şimdi bu soruda bayağı bir işlem var. Ne diyor ilk başta? Şu anda bulunan yıldan diyor. Ben şu anda bulunan yılı nerede bilebilirim arkadaşlar? Hatırlarsanız geçen hafta algılama menüsünü anlatırken size şurada akım yıl diye bir bölüm vardı. Akım yıla tıklarsam bakın akım yıl yani iki bin yirmi üç. Şu anki yılı ben, beni, bana burada söylüyor mu? Şuradan listeden isterseniz gün, ay, yıl olarak da söylüyordu. Ben yıl istiyorum. Yılı buradan buldum. Bundan neyi çıkaracakmışım arkadaşlar? Kullanıcının doğum yılını. Kullanıcının doğum yılı nerede saklıydı? Yanıtta saklıydı. Yani akım yıl eksi yanıt yapacağım. Peki çıkarma işlemini nereden buluyorum? İşlemlerden buluyorum. İşlemlere geliyorum ve şuradan eksi alıyorum. Akım yıldan, şu anki yıldan neyi çıkaracakmışım? Yanıtı çıkaracakmışım. Bir sonuç elde edeceğim, değil mi? Sonra ne yapacağız? Bu sonuç on sekiz veya, şöyle bir bakalım. Bu sonuç cevap. Şurada bir sonuç çıkacak. on sekiz veya on sekizden büyük ise. Bakın dikkat ederseniz burada iki tane şart var. on sekize eşit olma durumu var veya on sekizden büyük olma durumu. on sekiz veya on sekizden büyük. Bir önceki videomuzu izlediyseniz iki tane şartınız var ve sadece bir şartın olmasını istiyorsanız, e, yeterliyse sizin için neyi kullanıyorduk? Veya zaten on sekiz veya on sekizden büyük diyor. Şunu aldım. on veya ilk şartım ne? Şu sonucun on sekize eşit olup olmamasına bakacağım. Nereden bakarım bunu? Algılam, e, işlemler menüsünde eşit. Ne olacak bu? Sonucum kaça eşit olacak arkadaşlar? on sekize eşit. Birinci şartım oldu mu? Yerleştirdim bakın. İkinci şartım ne? Bu sonucun on sekizden büyük olması. Şunun üstüne geliyorum, kopyasını çıkar diyorum. Şu bana yine lazım. Bu sefer ne olacak? Büyük olacak. Büyüğü aldım, yerleştirdim. Kaçtan? on sekizden. Şartımı yazdım mı arkadaşlar? Bakın şart ne diyordu? Sonuç on sekiz veya on sekizden büyük. Yazılı mı şu anda? Evet, sonuç on sekiz veya on sekizden büyüğü yazdık şart olarak. Şimdi şart varsa ne var? Eğer var. Eğer mi kullanacağım? Eğer ise değilseyi mi kullanacağım? Şimdi bakıyorum. Bakın ne diyor? Büyük ise tebrikler ehliyet alabilirsin diyecek. Değilse yaşın küçük olduğu için ehliyet alamazsın diyecek. Yani değilse lafı geçtiği için neyi kullanacağım ben? Eğer ise değilseyi kullanacağım. Şunu şöyle büyük yapalım. Hemen kontrol menüsünden sürekli olarak olacağı için sürekli tekrarlayı alıyorum. Eğer ise değilseyi alıyorum. Şartım bu muydu arkadaşlar? Buydu. Hop yerleştirdim. Yaşım Yani şu anki yıldan doğum tarihini çıkardığınızda on sekize eşit veya on sekizden büyükse ne yazacaktı? Ehliyet alabilirsin. Tebrikler, ehliyet alabilirsin. Görünüme geliyorum. Zaman belirtmediği için merhaba diye alıyorum. Ne diyorum? Tebrikler, ehliyet alabilirsin. Sonra ne diyeceğiz arkadaşlar değilse? Yine ne diyecek? Yaşın küçük olduğu için ehliyet alamazsın. Oldu mu? Bir bakalım mı? Yeşil bayrağa tıklıyorum. Ehliyet programına hoş geldiniz diyor. Doğum yılınızı girin diyor. Evet, ne diyelim? bin dokuz yüz seksen dedim. Tebrikler, ehliyet alabilirsin dedi. Peki tekrar girelim. Programına hoş geldiniz. Yaşı girelim. iki bin on iki. Gönderdim. Yaşın küçük olduğu için ehliyet alamazsın dedi. Ehliyet programını yapmış olduk mu? Olduk. Umarım anlaşılır olmuştur. Şimdi bir tane daha örnek size göstermek istiyorum. Ehliyet programından farklı olmak için. Hemen şunu hemen açarak size göstereyim. Bilgisayarımdan aç diyeyim. Birazcık daha uzun işlemlerin olduğu ve işlem menüsündeki programları, kod bloklarını kullanacağımız bir uygulama. Hemen yeşil bayrağa tıklıyorum. İsmin ne diye sordu. Adımı yazdım arkadaşlar. İstem diye. İstem merhaba dedi. Adın beş harf, adında beş harf var dedi. Yaşın kaç dedi. Hemen yaşımı yazdım. kırk iki. Hmm, bin dokuz yüz seksen bir yılında doğmuşsun dedi. Ben sekiz yaşındayım dedi. Yaşım benden büyükmüş dedi. Bakın birçok şeyi bakarak yaptık. Mesela başka bir şey girelim. Bu sefer ismin ne? Ali. Ali merhaba dedi bakın. Adında üç harf var dedi. Yaşın kaç? Mesela yaşımızı on iki yazalım. Hmm, iki bin on bir yılında doğmuşsun dedi. Ben sekiz yaşındayım. Yaşım benden büyükmüş dedi. Bu şekilde ne yapabiliyoruz arkadaşlar? İşlem yaptıracağız. Ve bol bol işlem bloklarını da kullanacağız. Hadi gelin bunun da algoritmasını sizinle birlikte bakalım. Bunun algoritması arkadaşlar şöyle bir şey yapayım. Ehliyet programı hemen diğerini açayım arkadaşlar. Bir saniye bekleteceğim. Bu seferki programım işlem sohbet programı. İşlem sohbet programına bakarsak arkadaşlar şöyle yapalım. Şunu şöyle alayım. İşlem sohbet programında yine basamaklarımız belli. Şunu da şu tarafa alalım. Ne diyor ilk olarak? Mblock uygulamasını açın. Hemen dosyadan yeni proje diyeyim, kaydetme diyeyim. Yeni bir mblock açtım. Yeşil bayrağı tıklanınca panda kuklası boyutu yüzde yüz elli olsun ve x eşittir eksi seksen, y eşittir eksi on beş olarak konumunu ayarlamamı istiyor. Hemen kuklalara geldim. Bunu biliyorsunuz, hızlı geçeceğim. Olaylar yeşil bayrağı tıkladım. Görünüm menüsünden hemen boyutunu yüzde yüz elli yaptım.
Ve konumumu ne yaptım arkadaşlar? X, Y konumuna git. Eksi seksene kaçtı? Eksi on beşti. Eksi on beş diye belirledim. Yeşil bayrağı tıkladığımda pandamı şuraya bir yerleştirdim. Şimdi ne diyor? Kullanıcıya ismin ne diye sorulsun ve kullanıcı ismini girsin. Bunu nereden yapabiliriz arkadaşlar? Az önce doğum tarihimizi sordurmuştuk. Do- pardon yaşımızı sordurmuştuk. Hemen algılamadan ismin ne diye soracak. Cevabı nerede gelecek? Yanıtta saklanacak. Ee, hemen ondan sonraki bölüme bakalım. Şimdi iki saniye boyunca kullanıcının ismi artı merhaba desin. Şimdi iki saniye boyunca dediği için kullanıcı e, şey neyi alacağız? Görünüm menüsünden iki saniye boyunca merhabayı alacağım. Yalnız burada sadece bir şey yazabiliyorsunuz. Bir kutucuk var. Burada dikkat ederseniz kullanıcının ismi ondan sonra merhaba demem lazım. Yani diyeceğim şey iki bölümden oluşuyor. Kullanıcının adı da sürekli giren kişiye göre değişeceği için sabit değil. O zaman e, oraya sabit bir şey yazamıyorum. Neyi yazacağım? Yanıttan bir cevap alacağım. O, artı onun yanına da bir merhaba diyeceğim. Bunun için arkadaşlar iki bölüme ihtiyacım var. Hatırlarsanız işlemler bölümünde birleştir özelliğimiz vardı. Muz ile elmayı birleştir. Ben muz ile elmayı birleştire aldım. Şimdi muz yerine ne yazacağım? Ne diyor? Kullanıcının adı diyor. Kullanıcının adı nerede saklı? Algılama menüsündeki yanıtta. Kullanıcının adını buraya koydum. Sonra ne diyeceğiz buraya? Merhaba diyeceğiz. Şimdi bakalım bakalım. Yeşil bayrağı tıkladım. İsmin ne dedi? Ali diye yazdım. Enter'a bastım. Bakın bitişik çıktı burası. Hemen onu düzeltelim sizinle. Ne yapacağım? Boşluk vermem lazım. Buradan veremiyorum. Nereden? Merhabanın başına geliyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Şimdi yeşil bayrağı tıklarsam bakın arkadaşlar. İsmin ne? Ali. Ali merhaba dedi. Bakın boşluklu yazmış oldu. İstediğiniz ismi yazabiliyorsunuz. Şu anda bizim ismimiz Ali olarak yanıt içerisinde duruyor. Evet, burası da anlaşıldı herhalde. Bunun örneğini daha önce de, de yapmıştık. Geçelim. iki saniye boyunca adında kullanıcının isminin harf sayısı harf var desin. Şimdi yine iki saniye boyunca konuşacağım. O yüzden görünümden iki saniye boyunca merhabayı aldım. Peki bu sefer kaç bölümden oluşuyor benim yazacaklarım? Adında bir. Kullanıcının isminin harf sayısını bulacağım. iki. Harf var yazacağım üç. üç tane bölüm yazmam lazım. Şimdi bunu az önce iki bölümlüsünü yaptık. Nasıl yaptık? Birleştirerek. İşlemlerden muz ile elmayı birleştire aldım. Böyle bırakırsam iki bölüm var. Şimdi benim üç bölüme ihtiyacım var. Yine muzla elmayı birleştire alıyorum. Elmanın içine bunu koyuyorum. Bakın bir, iki, üç bölüm oldu mu? Oldu. Yani üç tane özelliği birleştiriyorum. Şimdi ilk özellik neydi? Adında yazacağım. Adında yazdım, boşluk bıraktım.
Kullanıcının isminin harf sayısı. Kullanıcının isminin harf sayısını ben nereden bulabilirim arkadaşlar? Bu, burada bakın şöyle bir özellik vardı. Elmanın uzunluğu neydi bu? Bu kelimenin kaç harften oluştuğunu buradan bulabiliyordum. Elmanın değil, ben neyin isteyeceğim? Kullanıcının isminin. Kullanıcının ismi nerede saklı? Algılama menüsündeki yanıtta saklı. Yanıtı aldım. Bunu da nereye yerleştiriyorum? İkinci bölüme yerleştiriyorum. Adında şuradan bir sayı gelecek. Nokta nokta kadar ne var? Harf var. Dedik mi? Dedik. Bir bakalım bakalım. Yeşil bayrağı tıklıyorum. İsmin ne dedi? Ali dedim. Ali merhaba dedi. Adında üç harf var. Evet, Ali üç harften oluşuyor mu? Oluşuyor. Mesela ben buraya İstem yazsaydım ne olacaktı? İstem merhaba dedi. Adında beş harf var. Demek ki doğru yapmışız bu kısmı. Peki devam edelim. Ondan sonra ne diyecekmişiz? Kullanıcıya yaşın kaç diye sorulsun ve kullanıcı yaşını girsin. Şimdi yaşın kaç diye sorulsun nereden soracağım? Bu sefer ismin neyi aldım. İsmin ne yerine ne yazıyoruz? Yaşın kaç? Bu sefer artık verilen yanıtta isim silinecek, yanıtta ne tutulacak bundan sonra? Yaşım tutulmaya başlanacak bu soruyu sorduktan sonra. Şimdi diyor <clears throat> yaşın kaç diye soracak. Sonra iki saniye boyunca hmm, şu anki yıl eksi kullanıcı yaşı sonucu artı yılında doğmuşsun desin. Şimdi iki saniye boyunca diyor. Ne yapıyoruz yine? Görünümden iki saniye boyunca merhaba diye aldım. Şimdi burada kaç bölümde konuşuyor? Hmm diyor bir. Şu anki yıldan kullanıcının yaşını çıkaracakmışım. Bir sonuç bulacakmışım. iki. Yılında doğmuşsun üç. Yine üç bölümlük bir kısma ihtiyacım var. Ne yapacağım? Birleştir kullanacağım. İşlemlere geliyorum. Muz ile elmayı birleştir bir koydum. iki bölüm oldu. Bir tane daha yerleştirdim üç. Birinci bölüme ne yazacağım arkadaşlar? Hmm diyeceğim. Boşluk bıraktım. Şimdi ikinci bölümde bana diyor ki kullanıcının doğum tarihini bulacağım. Kullanıcının doğum tarihini nasıl bulurum arkadaşlar? Kullanıcının doğum tarihini ben şu anki yıldan kullanıcının yaşını çıkartarak bulurum. Şu anki yılı nerede bulabiliyordum ben e, şeyde? Hmm, e, Mblock'ta algılama menüsündeki akım yıldan bulabiliyordum arkadaşlar. Akım yıl bana neyi veriyordu? Hatırlarsanız az önce ehliyette de bakın iki bin yirmi üç. Şu anki yılı veriyor mu bana? Veriyor. Bundan neyi çıkaracağım ben? Kullanıcının yaşını. Kullanıcının yaşı nerede? Yanıtta. Çıkaracağım diyorum. Bak. Akım yıl eksi yanıt yapmam lazım. Hemen işlemlere geliyorum. Ne yapıyorum? Akım yıl buraya, yanıt buraya. Akım yıl eksi yanıttan neyi bulmuş olduk? Kullanıcının doğum tarihini bulmuş olduk mu? Nereye geliyor bu da? İkinci kısma. Ne diyeceğiz şimdi?
yılında doğmuşsun diyeceğiz. Bakalım hesaplıyor mu? Yeşil bayrağı tıklayalım. İsmin ne desin? Ali diyelim. Mer- Ali merhaba dedi. Adında üç harf var dedi. Yaşın kaç dedi. Ne diyelim mesela yaşı on olsun. Ne, kaç doğumlu olacak? iki bin on üç mü bakalım bulacak? Hmm, iki bin on üç yılında doğmuşsun diye buldu. Yapabildik mi? Yaptık. Peki gelelim öteki maddemize. Şimdi <clears throat> iki saniye boyunca ben sekiz yaşındayım desin. Ne yapacağız bunun için arkadaşlar? Hemen görünümden iki saniye boyunca merhaba diye aldım. Söyleyeceğim bir şey var. Ben sekiz yaşındayım. O yüzden başka bir şey eklememe gerek var mı? Yok. Ben sekiz yaşındayım. Ekledim. Sonra ne yapacakmış? Sürekli olarak kullanıcının yaşı sekizden küçük ise yaşım benden küçükmüş, değilse yaşım benden büyükmüş desin. Şimdi sürekli olarak diyor. Ne yapıyoruz? Evet, sürekli tekrarlayı aldık. Şimdi neye bakacağız bakın arkadaşlar? Kullanıcının yaşı sekizden küçük mü diye bakacağız. Karşımıza bir şart çıkıyor değil mi? Kullanıcının yaşını nerede saklıyorduk biz arkadaşlar? Algılama menüsündeki yanıtta. Yanıt ne olacak? sekizden küçük mü diye bakılacak. Hemen işlemler menüsüne geliyorum. Küçüğü aldım. Yanıtı koydum. Yanıtım kaçtan küçük olacak mı? sekizden küçük mü diye bakacağım. Bakacaksam e, bir şartı koyacağım yer var. Neyle, nereye koyuyorduk biz bunu? Eğer'e koyuyorduk. Peki eğer ise mi kullanacağım, değilse mi kullanacağım? Buna nasıl bakıyorum? Kullanıcının yaşı sekizden küçük ise yaşım benden küçükmüş, değilse yaşım benden büyükmüş dedi. Bakın değilse lafı geçtiği için neyi kullanmam lazım burada? Kontrol menüsünden eğer ise değilseyi kullanmam lazım. Şartımı şuraya koydum. Yaşım sekizden küçük ise ne diyecekmiş? Yaşım ben, e, benden küçükmüş diyecekmiş. O yüzden süre belirtmediği için ne yapıyoruz? Merhaba deyi alıyorum, koyuyorum. Ne diyorum buraya? Yaşın benden küçükmüş dedim. Değilse ne olacaktı arkadaşlar? Yaşım benden büyükmüş olacaktı. Şunun hemen kopyasını çıkartıp buraya ekledim. Küçükmüşü siliyorum. Bunun yerine ne ekliyoruz? Büyükmüş. Böyle yapınca bakalım oldu mu? Yeşil bayrağı tıklıyorum. İsmin ne dedi? Hadi İstem diyeyim. İstem merhaba dedi. Adında beş harf var dedi. Doğru. Yaşın kaç? kırk iki. Hmm, bin dokuz yüz seksen bir yılında doğmuşsun dedi. Ben sekiz yaşındayım dedi. Yaşım benden büyükmüş dedi. Hadi şimdi bakalım üç yaşında birinden bakalım. Tekrar yapalım. İsmin ne? Ali diyelim. Ali merhaba desin. Adında üç harf var dedi. Yaşın kaç? üç yaşında diyelim. Hmm, iki bin yirmi yılında doğmuşsun dedi. Ben sekiz yaşındayım dedi. Yaşım benden küçükmüş dedi. Böylelikle işlemi yapmış olduk mu? Olduk. Umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.